Kahramanmaraş'tayız. Reygras silajı yapıyoruz kıymetli dostlarım. Bu da bizim makinamız. İzzet şöyle bir havaya kaldır. Kuru maddesi nasıl olacak? Onu bir görelim. Heh, heh. Evet. Gördüğünüz gibi bir miktar kurumuş olacak malzeme. yüzde kırk kuru maddeye ulaşmış olacak. Eğer namlular yoğunsa, namlular güçlüyse tek hat olarak bırakmalısınız. Namlular güçlü değilse tırmık marifetiyle ikisini bir araya getirmemiz lazım. Bu Kahramanmaraş'taki ikinci biçimimiz. Makinamızı çekelim bu arada. Heh. Sar babam sar. Baklava baklava. üç senedir kullanıyoruz bu makinayı. Gayet de güzel çalışıyor. Sorunu yok. Binlerce balya yaptı. Hiçbir problemi yok. Ha gelsin bakayım. Evet. Balya doğrultucumuz da doğrulttu. Devam kaptan devam. Yapıştır. Traktörünüz altı silindir olursa da böyle. Bana mısın demez makineye. Arkasında çanta gibi gezdirir. Bravo bravo. Kazım abi gel bakalım gel. Kaçma gel. Gel. Anlat bakalım arkadaş. Bu Reygras'tan memnun musun?
A
Diyal mısın? Nedir? Seni izleyen bir sürü adam var şimdi.
Heh.
Hepsine örnek teşkil edecek. Adil ol.
Abi Reygras.
Beni kayırma. Hemşeri gıya yapma bana.
Yok. Evet.
Bu Reygras'la nasıl tanıştın?
Reygras'tan sizin sayenizde tanıştık Eşref abi.
Allah razı olsun.
Ee, sağ olun, Allah'ım razı olsun. Bu ilk denememiz.
Hı hı.
Bu ikinci biçimimiz, maşallah iyi mahsul aldık. Ee, çok da e, verimli, süt verimi de yüksek arttırdı.
Hayvan
Hayvanlar da, hayvanlar da iştahla da yiyor.
severek yiyor değil mi?
Severek yiyor. Biz de
Senin burada olman yalnız senin için çok büyük avantaj biliyor musun? Çünkü bizim burada ne zaman bunu silaj yapacağız, kuru maddesini nasıl ayarlayacağız gibi bir şey düşünmeye gerek yok.
evet. Evet.
Çağırıyorsun, gel yap.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun.
Oh, bizim ekip gelip yapıyor ondan sonra.
<laughs> Sağ olun, Allah'ım razı olsun.
<laughs> Yani kolaymış zannetme ha. Başkaları bunu yaparken zorlanıyor. Kuru maddesini nasıl ayarlarız, ne yaparız?
Zorlanıyor. Evet.
Peki bir dahaki seneye ne kadar ekmeği düşünüyorsun?
Abi en azından bir bulduğum miktarda e, şu anda iki yüzün üzerinde hayvanımız var.
Kaç hayvanın var? iki yüzün üzerinde. Kaç e, dönüm ekmek lazım iki yüz başlık bir işletme için?
O konuda şu anda biraz yabancıyım da ben e, hedefim iki yüz dönüm ekmek şu anda. Bu yeni yılda şu anda
Peki şu anda harbi harbi satacak mal var mı? Bana satan mı malda?
yok abi, satılmıyor. Bu sene isteyen çok.
İsteyen çok mu? Peki ekerken sana lan bu olmaz oğlum ne seni kandırıklar falan diyen oldu mu?
Yonca olsun, rey. Çok kandırıklar da diyen olmadı da abi ne olduğunu bilmiyorlardı. Millet hep e, şeyle baktılar.
Şüpheli.
Şüpheli baktılar. Ekin midir, ot mudur, ne olduğu bellisiz dediler bunlar da. <laughs> Evet.
Peki kolay mı meydana getirmek?
Kolay. Kolay. Bunun ilacı, kiracı hiçbir şeysi yok bunun.
İlacı kiracı var mı? Yabancı şeyi, paraziti.
Bir ekiyorsun, bir de suyu, gübresini veriyorsun başka.
O kadar. O kadar.
Yok, evet.
Yağmurla zaten birinci biçim meydana geliyor.
Evet.
İkinci biçimde sularsan süper oluyor.
İkinci şeyde bir kez su, su vermiş olduk aha buraya.
Anladım.
Bir kez su vermiş.
Şuradaki arkadaş ne biçiyor orada?
Oranın altında biraz su kalmış da e, onu biçiyor abi.
Herif küçücük yeri bitiremiyor sabahtan beri.
<laughs> Evet. yüz metre gariye bir kişi uğraşıyor akşama kadar.
<laughs> Lan adam da kaçar burada çalışmasa.
<laughs> Doğru söylüyor, evet. İyi ki, iyi, iyi ki makine varmış bunlar.
Verimi güzel değil mi?
Evet.
Makinası kötü tavuklar gibi tarlanın içine yum, yumurta kuzlamışlar ha bak.
<laughs> Evet, evet.
Allah Allah maşallah.
<laughs> Maşallah.
Her birisinin şu anda altı yüz elli kilo ile yedi yüz elli kilo arasında gelmesi lazım. Bazı arkadaşlar ee, çok yeşil olarak şey yapıyorlar, hasat yapıyorlar. O tabii iyi bir şey değil. Cacık gibi oluyor.
Evet.
Şöyle bir yakından da göstererek. Bir miktar bak solması gerekiyor değil mi?
Evet.
Bir miktar şöyle hışır hışır etmesi gerekiyor. Yaşlık elimize değmemeli. Değil mi?
Evet.
Şu arkadaş da ne yapıyor? Tırmıkla tırmık mı yapıyor?
Tırmık çekiyor.
Tekli tırmıkla. İyi iyi güzel maşallah. İzzet şu şeylerden bir kaldır hele. Kaldır kaldır. Şuradan şuradan. Şuradan bir balyalardan bir kımıldat hele şuradan. Şöyle. Kazım abi şu balyaları şöyle bir havaya kaldır hele. Ah maşallah maşallah. İzzet gel sen buraya. Kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Ver mehteri ver ver. Ver mehteri.
Aa bu işte abi, bu bu. Maraş, Maraş halkı da bilsin ya.
Kaldır. Ver. Ay maşallah.
Ha.
Hayvanlar da bayram etsin, sahibi de. Bir tutam ot yemeden ölen inek var bu dünyada. Yazık günah. Cenab-ı Allah bunları ot yesin diye yaratmış. Hay maşallah, hay maşallah. Kazım abi saman kullanıyor mu saman?
Abi zaman yok diyecek kadar az.
Ne kadara düşürdün samanı?
Zamanı bir buçuk Yok abi.
Kaç kilo kullanıyordun bu yokken?
Yok, yokken derken biz samanla yüzlerine yem atıyorduk. Başka bir şey yapmıyorduk.
Full saman mı yiyor?
Bu samanla üstüne patka yemiydi. Yoncaydı, reygrasıydı. Ondan sonra diğer bilmezdik abi.
Hiçbir şey bilmezdi. İyi maşallah.
Sıla, sılacı başlayalı ne kadar oldu? yedi sekiz sene oldu.
Sıracı yeni öğrendik daha.
Sılacı yeni öğrendim.
Bunu da senden beraber öğrendi insanlar.
Evet evet. Ma
Artık bundan sonra herkes eker bunu.
Ma Maraş'ta ilk bana kalırsa benim.
Evet.
Hep soruyorlar.
Benden sonra tabii.
<laughs> Senden sonra.
<laughs>
<laughs> Evet.
Hay Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Maraş'tan saygılar, selamlar. Gördüğünüz gibi bak arkada Ahır Dağı görünüyor. Maraş Ovası. Çiftçimiz memnun. Yumurtalar tarlanın içinde. Adama sat bana diyorum, satmıyor. Ne kadar kıymetliyse.